Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Gölköy Belediyesi işbirliğinde doğal güzellikleri ile kendine hayran bırakan Uluvahta Yaylası'nda Kar Festivali düzenlendi. Festival renkli görüntülere sahne oldu. Başkan Güler, bu yıl ilk defa düzenlediğimiz Uluvahta Yaylası Kar Festivali'ni geleneksel hale getirmek istiyoruz dedi.
Değerli kardeşlerim, Allah bütün güzellikleri buraya vermiş. Bakıyorum şimdi bir yerde göl, bir yerde Uluvahta Yaylası. Bu çamlar burada daha güzel, karlarla beraber daha güzel, sizlerle beraber daha güzel. Birincisini yaptığımız Uluvahta Kış Festivali'ni, Kar Festivali'ni inşallah geleneksel hale getireceğiz. Ve burayı da çok sevdiğim için ben de istiyorum ki hizmetlerimiz biraz önce başkanımızın, kardeşimizin ifade ettiği gibi çok güzel şeyler buraya yapmaya devam edeceğiz. Burası bir merkez olacak. Geçen sefer buradan geçtiğimde buraya hayran kalmıştık arkadaşlarımızla beraber. Yazın gelmiştik. Yazın başka güzel, baharda başka güzel, kışın başka güzel. Dolayısıyla burayı bir çekim merkezi inşallah hale getireceğiz. Onun için sizlerle gurur duyuyoruz kardeşlerim. Sizlerle beraber inşallah daha güzel şeyleri birlikte yapacağız. Burası zaten çok güzel dediğim gibi. Şimdi sadece burada sizlerle e, kayarak değil, aynı zamanda dronlarla da buranın güzelliğini dünyaya göstereceğiz. Birincisi yapıldığı için inşallah çok yakın zamanda bura bütün dünyaya tanıtılarak bir çekim merkezi hale gelecek. Yeni tesisler yapacağız size. Yani Çambaşı'nda ne varsa, e, Akkuş'ta ne varsa, e, Mesudiye'de keyif alanında ne varsa burası da aynı şekilde olacak ve burası tıpkı Bursa'nın Uludağ gibi çok güzel bir hale getireceğiz.
Birincisini düzenlediğimiz Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda dört mevsim Ordu sloganıyla ilçemizde başlattığımız Uluvahta Yayla Şenliklerine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Uluvahta Yayla Şenliklerimizin ilçemize ve katılımcılara neşe ve huzurça geçmesi temenni ediyorum. Hepinize ilçem ve şahsım ve ekibim adına, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız ve teşkilatlarımız adına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Dayı soktun gözüme, kemençesi dayı soktun gözüme. Körümsün gözlerimi göremeyim dünyayı, körümsün gözlerimi göremeyim. Alasa vur dizi, baban görmesin bizi, baban görürse bizi öldürür ikimizi.
Kayboldum diye.
He korktum kayboldum diye. Niye korktun lan kayboldum diye?
Aa burada korktum diye kaybolunur mu? Şurada misafirperver Gölköylülerinde bir baksana. Burada kaybolunur mu?
E tek kaybolmaz kaybolmaz.
Hepsi misafirperver. Hepsi gönlünü kap.
Çok eğleniyoruz. Çok güzel bir gün. İyi ki gelmişim. İyi ki de yapmışlar. Kız hakkımı da yeni yaptım. Bunun için.
Çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Böyle bir şenlik kurduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel.
Pazar günü eğleniyoruz. Ay, çocuklarımız eğleniyor. Biz eğleniyoruz. Annem, babam hep beraberiz. Tamam, teşekkür ederim.